Herkese merhabalar. OKAF Fuarı'ndayız ve Atasam'ın standındayız. Atasam'ın standında da Müge Hanım'la beraberiz. Müge Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Ee, öncelikle sizi bir kısaca tanıyalım.
Ah, Müge Günen, Atasam Sağlık Grubu'nda on yıldır kardiyoloji K V C sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Atasam Sağlık Grubu çatısı altında e, görev yapmak ayrı bir ayrıcalık. Çünkü Samsun'un ilk özel hastanesi.
Evet, biraz bundan bahsedelim istiyorum.
Evet, e,
Atasam'ın belki hani marka olarak biliyoruz ama aslında çok büyük bir kurum. Bu konuda da seyircilerimize evet bilgilendir.
Atasam, evet, Atasam Sağlık Grubu iki bin altı yılından beri Samsun'a hizmet vermekte.
Hı hı.
E, şu anda e, Atakent'te Atasam Tıp Merkezi, Çarşamba Tıp Merkezi ve Merkez Şubemiz Derebahçe olmak üzere üç şube olarak e, hizmet veriyoruz.
Üç tane şube var.
Önemli e, başarılara da imza atıyoruz. E, Karadeniz'de e, ilklere de imza atıyoruz.
Ne güzel.
Özellikle e, son iki yıldır bununla alakalı ciddi gelişmeler kaydettik.
Hı hı.
Biz e, hizmet e, sektöründe ekip olarak önce sağlık, evet, ama e, en çok insana hizmet çok önemli bizim için. Çünkü biz de e, hastalanıyoruz, hasta oluyoruz. Biz de aynı e, hizmeti almak istiyoruz. E, o yüzden e, bence çok önemli, Karadeniz'de önemli bir e, paydaya sahip olduğumuzu düşünüyorum.
Birçok hastanenin onkoloji özellikle birimlerinde de Atasam'ı görüyoruz galiba.
Şöyle, onkoloji, evet, e, onkoloji olarak da Ada Onkoloji e, bünye, bünyesinde. Evet, o da ciddi anlamda hem yurt dışında hem yurt içinde birçok bölgede hizmet vermekte.
Hı hı.
E, ciddi anlamda hizmet vermekte. Çünkü biliyorsunuz e, ülkemizde maalesef e, kanser hastalığı, evet, çok fazla e, mevcut.
Dünyanın sorunu artık zaten, evet. Yani
Ada Onkoloji'de bu dalda ciddi anlamda hizmet veriyor. Bu da çok önemli. Bizim bünyemizde bizimle birlikte olması çok çok önemli. E, gurur duyuyoruz. Ben bu ekibin parçası olmaktan her zaman için gurur duydum. E,
Samsun bir anlamda sağlık turizmini de hedefleyen bir şehirlerden bir tanesi ve çok ciddi yatırımlar da yapılıyor şehrimizde bu konuyla alakalı olarak.
evet, evet.
Ve bu noktada da sizlere de çok fazla tabii ki iş düşüyor.
Şöyle, Karadeniz'de, evet, burası bir geçiş üssü. Ee, biz de Karadeniz'de, bundan da bahsetmek isterim.
Hı hı.
Öncelikle e, robotik cerrahi Karadeniz'de ilk, E, üroloji e, dalında profesör ve doçentlerimiz bu anlamda Karadeniz'de şu anda hiçbir özel hastanede e, yapılmayan Da Vinci robotik cerrahi ile ameliyatlarını gerçekleştiriyor. Ve e, evet, e, minimal invaziv kapalı bypass bu e, bu da Karadeniz'de ilk hekimimiz aynı şekilde.
Minimal invaziv kapalı cerrahi diyelim. Evet.
E, biliyorsunuz kalp ameliyatı bypass dendiğinde e, evet açık olarak e, göğüs kafesinin açılmasıyla, oysa ki şimdi minimal invazivde sadece göğüs altından küçük bir kese kesiyle e, safen dediğimiz o ince damara, onu da endoskopik yöntemle çıkarıp e, hastamız açık kalp ameliyatında e, çok daha normal yaşantısına dönmekte biraz daha e, sıkıntı yaşarken minimal invazivde taburcu olduktan sonra arabasını kullanabiliyor, e, sağa sola rahat dönüp yatabiliyor.
Yarılıyordu eskiden tüm gövde.
Bunlar çok önemli konforlar ve e, çok da başarılı operasyonlar gerçekleştirdik.
Kesinlikle öyle.
Umarım her ikisi için de devamının geleceğini düşünüyoruz.
Umarım.
E, hekimlerimize çok güveniyoruz. Biz, biz aileyiz.
Hı hı.
E, çalışanlar, hekimler, biz çok ulaşılabilir bir hastaneyiz ekip olarak da. O yüzden e, keyifli, hastalarımız memnun. E, en önemlisi de hasta memnuniyeti. E, ilkelere bağlı olarak çalıştığınızda hasta memnuniyeti geliyor.
Kesinlikle öyle.
E, burada da biz ekip olarak bu fuardayız. Bizim için de çok güzel bir tecrübe. E, çok fazla ziyaretçimiz oldu.
Evet, girmişken fuardan da bahsedelim.
Ekibimiz evet çok çok güzel, inanılmaz güzel.
Nasıl gençlerin ilgisi nasıl?
Benim için de ayrı bir gurur. Kızım da Samsun Üniversitesi e, İngilizce mütercim tercümanlık üçüncü sınıf öğrencisi.
Hı hı.
Hep genç arkadaşlarımız. E, çok da keyifli çalışıyoruz. E, onlar da bu grubun elemanı oldukları için, personeli oldukları için e, çok da keyifle, şevkle çalıştıklarını biliyoruz. E, umarım e, tüm sektörlerde bizim gibi yüzü gülen, keyifli ve bir sürü önemli şeye imza atan e, insanlar çoğalsın. En önemlisi de bu.
Evet, işini aşkla yapmak herhalde hayat
Kesinlikle çok önemli. Sevmeden yapılabilecek bir iş değil zaten.
mutluluğun sırrı ben olumlu olduğunu düşünüyorum. Bir insan işinde mutluysa mutlu olmama şansı yok.
Sevmek, huzurlu çalışmak. Atasam Sağlık Grubu'nda e, idarecilerimiz, yöneticilerimiz, e, çalışanlarımız, hekimlerimiz e, çok önemli. E, kapıdan içeriye girdiklerinde o karşılamayla başlar aslında her şey.
Tabii ki yani
Bunlar çok önemli. O yüzden E, biz bu grubun altında olmaktan çok memnunuz. Çok da güzel işlere imza atıyoruz.
O hastalık psikolojisiyle gelen insanın zaten bir sağlam, düzgün bir psikolojiyle gelmiyor.
Evet,
Zaten üzgün, zaten tedirgin.
kesinlikle, kesinlikle.
Orada da o karşılayan o ilk yüz bile o kadar önemli oluyor ki.
Çok önemli, çok önemli, çok önemli. Ee, her sektörde de böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Umarım e, her sektörde bu şekilde kendini geliştirir.
Sağlık sektörü de herhalde şu pandemi de gösterdi ki en önemli sektörlerden biri. Umarız da evet, gençlerimiz de daha çok bu mesleğe yönelirler, bu meslekte kendilerini geliştirme yoluna giderler.
Evet, biz pandemide evet çok önemli. Pandemi bizim için de çok önemli ve zor bir süreçti. Ama biz hastane olarak e, hem müdürlüklerden olsun çok teşekkürler aldık. Biz bu şeyi yönetimi, e, o kaos yönetimi çok güzel, e, kaos sürecini güzel yönettik. E, hastalarımızı çok az e, işte kayıplarımız evet oldu ama e, çok aza indirgeyerek, çok özverili, hepimiz çok özverili. Ben üç ay evde kızımı öpmeden e, yaşadım. E, yeri geldi hastanede saatlerce görevimiz oldu. Ama güzel, yani kötü süreci iyi bir şekilde atlattık. Evet, evet.
Evet, evet. Yani dünyanın yaşadığı bir sorunu biz evet, hazırlıksız yakalansak da yine de çok başarılı atlattığımızı düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, çok şükür, çok şükür.
Bu konuda da o zaman bir, bu vesileyle de sizlere de tekrar teşekkür etmiş olalım.
Ben çok teşekkür ederim. Hakikaten siz de çok güler yüzlü, e, keyifli bir ekipsiniz. Sizin de yolunuz açık olsun. E, Atasam Sağlık Grubu olarak da biz her zaman e, sizlerin de yanındayız.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. İyi fuarlar diliyoruz.
Kapımız her zaman açık. Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Size de iyi fuarlar o zaman. Çok mersi.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.